Merhabalar herkese, Dopigo'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorduk ve bugün Trendyol'un mağaza puanlarıyla alakalı size bir kısa bir rehber hazırlamak istedik. Son zamanlarda Trendyol, Trendyol, sürekli Trendyol'dan bahsediliyor. Herkes Trendyol'da satıcı olmak istiyor, mağaza açmak istiyor. Peki bu niye bu kadar önemli? Kısaca bundan da önce bahsetmek istiyorum size. Trendyol biliyorsunuz dün Alibaba'dan 330 milyon dolar yatırım aldığını duyurdu. Ve şirket değerlemesinin de 11 milyar dolara çıktığını söyledi. Bu şöyle önemli bir data. Yaklaşık 3 sene önce 2018'de Trendyol ilk değerlemesini açıkladığı zaman bu değer 1 milyar dolardı. Ve 3 sene içerisinde inanılmaz bir büyüme gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ve Trendyol şu anda günlük olarak ortalama 15 milyon ziyaretçi çeken bir site. Yani bu çok yüksek bir rakam ve birçok satıcının kendini göstermek isteyeceği bir platform haline geldi burası. Ve aynı zamanda 100 bin civarı da satıcısı var. Şirket satıcılarından bahsediyorum. Ve bu kadar fazla satıcı varken, bu kadar fazla ürün varken nasıl öne çıkıyoruz? Yani bir satıcıyı diğerinden ayıran en önemli unsur ne olur ve en kolay yöntem ne olur? Satıcı puanı esasında. Bu yüzden bu kadar önemli bu satıcı puanı denen şey. Peki bunu yükseltmek için neler yapabiliriz? Ben kısaca size 4-5 maddeden bahsedeceğim. Çok kolay uygulayabileceğiniz şeyler aslında bunlar. Öncelikle ilk konu zamanında gönderim. Birinci maddemiz zamanında gönderim. Bu nedir? Ürününüzü olabildiğince hızlı bir şekilde paketleyip kargoya teslim edecek hale getirmeniz çok önemli. Hatta bir alıcı olarak ben de şöyle bir şeyden bahsedeyim size. Aynı gün kargo yapan firmaları birçoğumuz daha çok tercih ediyoruzdur büyük ihtimalle. Mümkünse mesela bu ibareyi de ekleyebilirsiniz ürününüzü satışa çıkarırken. Olabildiğince hızlı kargo yapmak, olabildiğince hızlı gönderim sağlamak. Bu Trendyol için çok önemli maddelerden bir tanesi. Çünkü tedarik sürecini çok yakından kontrol ediyor Trendyol. Ve sizin orada vaat ettiğiniz süreden daha geç gönderim yapıyor olmanız hanenize eksi bir puan olarak yazılıyor. İkinci madde ürün paketlemesi. Burada ya bunu biz daha önceki videolarımızda, yazılarımızda da çok bahsettik. Ürünü kargo firmasının poşetiyle göndermiyor olmanız, özel bir branded bir kutu veya paketleme hazırlıyor olmanız, mümkünse de bu gönderim sürecinde bu paketlerin içerisine belki bir küçük not, belki bir küçük hediyeyle gönderiyor olmanız. Ürün paketlemesi süreci kısacası çok önemli. Çünkü bu aynı zamanda ürünün müşteriye en zararsız ve yani temiz şekilde gitmesi içinde önemli bir konu haline geliyor.
Üçüncü maddemiz de sipariş iptali konusu. Bir ürün eğer stoklarınız yetersiz olduğu için iptal edilmek zorunda kalıyorsa bu Trendyol için çok büyük cezai işlemlerin uygulanabileceği ve aynı zamanda puanımızın düşmesine sebebiyet verecek önemli bir unsur. Burada yapmanız gereken en önemli ve en basit şey şu: çok dikkatli ve özenli bir şekilde stok takibi yapıyor olmak. Tabi burada şöyle bir şey devreye giriyor. Eğer birden fazla pazar yerinde satış yapıyorsanız veya işte hem pazar yerlerinde hem web sitenizde satış yapıyorsanız burada manuel olarak stok takip etmek takdir edersiniz ki zor bir şey haline gelecek. Burada Dopigo gibi size birden fazla platformun stok takibini tek bir panelden yapma olanağı sağlayacak bir yazılım firmasıyla da çalışırsanız işiniz kolaylaşacaktır ciddi anlamda. Bu yüzden stoklarınızı düzgün takip etmeye ve hali hazırda deponuzda bulunmayan ürünü asla satışa çıkarmamaya özen göstermenizi tavsiye ediyoruz. Dördüncü maddemiz müşteri yorumları. Bu kısım çok önemli. Müşteri memnuniyeti başlığı altında aslında toplayabiliriz bunu. Çünkü bu aynı zamanda hani müşterilerin sorularına hızlı cevap verme gibi konuları da içeriyor olacak. Burada bir müşteri ürünü alırken veya aldıktan, hani almadan önce veya aldıktan sonra size bir takım soruları olabilir. Trendyol burada puanlama yaparken dikkat ettiği iki tane madde var mesela. Satıcı panelinde görebileceğiniz. Sorulara 1 saat içerisinde cevap verme oranı, sorulara 24 saat içerisinde cevap verme oranı gibi parametreler üzerinden sizin satıcı puanınız ölçülüyor aslında. Dolayısıyla bir soru geldiği zaman müşterileriniz tarafından bunu olabildiğince kısa süre içerisinde cevaplıyor olmanız çok büyük bir faktör yüksek bir mağaza puanına sahip olmanızdan. Ben burada bizim bazı müşterilerimizden de örnek vermek istiyorum. Dopigo'nun çalıştığı Saf Nutrition, işte Monopro veya Dermojet gibi markalar bu aslında çok basit gibi görünen bu küçük detaylara özen göstererek sürekli 9.5 ve üzerinde tutmayı başardılar mesela mağaza puanlarını. Şunu da belirtmek istiyorum. Hani ben işte mağaza puanım düşük şu anda, artık çok geç kaldım, nasıl yükselteceğim bilmiyorum gibi şeyler düşünüyorsanız bunun telaşına da düşmeyin. Çünkü Trendyol son 7 gün içerisinde gelen siparişlerinizin yorumlarına ve puanlamalarına göre sizin aslında mağaza puanınızı belirliyor oluyor. Dolayısıyla ne kadar hızlı aksiyon alıp şu dakikadan itibaren siparişlerinizi ne kadar iyi teslim edip, ne kadar iyi gönderimini sağlayıp işte bu saydığımız maddelere dikkat ederek teslimat yaparsanız puanınızın aslında yükselme ihtimali o kadar artacak. Beşinci ve son maddede iade konusu. Burada aslında iki başlığa ayırabiliriz bunu. Bir, müşteriden kaynaklı iade olabilir. Yani ürününüzde bir sıkıntı olmadığı halde müşteriniz fikir değiştirmiş olabilir vesaire, ürünü iade edebilir. Burada dikkat etmeniz gereken unsur iade talebi oluşturulduktan sonra bunu çok hızlı bir şekilde yanıtlıyor ve dönüş sağlıyor olmak. Çünkü bu da Trendyol'un puanlamayı yaparken kıstasa aldığı parametrelerden bir tanesi.
Yani ne kadar hızlı süre içerisinde eğer üründe bir sıkıntı yoksa ne kadar kısa süre içerisinde onaylayıp iadeyi sağlarsanız Trendyol nezdinde bu kadar yüksek oluyor aslında puanınız. İkinci bir konu sizden yani satıcıdan kaynaklanabilecek iadelerin olmaması için dikkat edebileceğiniz bazı maddeler var. Bir, ürün açıklamasıyla ürünün mutlaka tutuyor olması lazım. Ürünün detaylı açıklaması, yani müşteri bir sipariş verdi, ürün geldi. Bu görselden çok farklı, açıklamadan çok farklı diyerek bir iade gerçekleşiyorsa burada eğer, bu işte sizin hanenize eksi olarak yazılacak puanlardan bir tanesi. Dolayısıyla neye dikkat edebilirsiniz? Bir, profesyonel çekimlerle ürünü iyi açıklayan fotoğraflar yükleyebilirsiniz Trendyol mağazanıza. İkincisi, açıklamalarla olabildiğince ürünü karşı taraf için daha anlaşılır hale getirebilirsiniz. Bu gibi şeylere dikkat ederseniz sizden kaynaklı iadelerin oluşmasının önüne geçmiş olursunuz. Bu birkaç maddeye dikkat ederek aslında mağaza puanlarınızı yükseltmeniz ve yüksek tutmanız çok olası, çok mümkün. Bununla ilgili bizim yazdığımız başka blog yazılarımız da var. Ben onların da linkini aşağıya bırakacağım. Dilerseniz oradan araştırabilirsiniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.